Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda ben size biceps curl'ün özel versiyonunu göstereceğim. Şimdi size klasik biceps curl'ü göstereceğim, yapılış şeklini. Klasik biceps curl'de bu tarz yapılıyor arkadaşlar. Göğüs dışarı doğru, kollar ve omuzlar arkaya doğru ve bu tarz biceps curl arkadaşlar. Bu klasik biceps curl. Ama bu biceps curl'de arkadaşlar kol arkaya öne doğru oynayabiliyor. O yüzden hareketi yaparken anlatacağım arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi omuz hizasında tuttum yine düz demiri. Dirseğimi karın bölgesinde orada sıkılaştırdım ve artık arkaya doğru kaçamıyor kollarım. Ve gücümü sadece biceps'ten alıyorum. Görebildiğiniz gibi. Bam. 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 Yani gücü sırf biceps'ten alıyorum. Umarım videoyu beğendiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayan direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook Kenzo Karagöz sitesinden, Twitter hesabından ya da Instagram'dan da takip edebilir arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Kenzo Karagöz. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda ben size biceps curl'ün özel versiyonunu göstereceğim. Şimdi size klasik biceps curl'ü göstereceğim, yapılış şeklini. Klasik biceps curl'de bu tarz yapılıyor arkadaşlar. Göğüs dışarı doğru, kollar ve omuzlar arkaya doğru ve bu tarz biceps curl arkadaşlar. Bu klasik biceps curl. Ama bu biceps curl'de arkadaşlar kol arkaya öne doğru oynayabiliyor. O yüzden hareketi yaparken anlatacağım arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi omuz hizasında tuttum yine düz demiri. Dirseğimi karın bölgesinde orada sıkılaştırdım ve artık arkaya doğru kaçamıyor kollarım. Ve gücümü sadece biceps'ten alıyorum. Görebildiğiniz gibi. Bam. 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 Yani gücü sırf biceps'ten alıyorum. Umarım videoyu beğendiniz.